Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, Türkiye'den tarihi İncirlik hamlesi geldi. Stratejik adım atıldı. Değerli takipçilerimiz, Türkiye'den tarihe geçecek stratejik bir hamle geldi. İncirlik'te bulunan 10. Tanker Üs Komutanlığı'nın ismi değiştirildi. Bakanlıktan ayrıca kürecik radarla ilgili iddialara da yalanlama geldi. Kıymetli izleyenler, Milli Savunma Bakanlığı'nın tüm birlik ve kurumları Türkiye'nin savunma ve güvenliği için var gücüyle çalışmaya, daha büyük, daha güçlü bir Türkiye için kendisine tevdi edilen tüm görevleri azim ve kararlılıkla yerine getirmeye devam ediyor. Türkiye'den dünyada ses getirecek stratejik bir hamle geldi. İncirlik'te bulunan 10. Tanker Üs Komutanlığı'nın ismi değiştirildi. İncirlik'te bulunan 10. Tanker Üs Komutanlığı'nın ismi Hava Kuvvetleri'nin ihtiyaçları doğrultusunda 10. Anajet Üs Komutanlığı olarak değiştirildi. Böylece tanker üssü Anajet Üs Komutanlığı'na dönüştürülmüş oldu. Değişikliğin ardından İncirlik'e F-16 filosu konuşlandırılacak. Bakanlık kaynakları Amerikan bombardıman uçaklarının geçtiğimiz günlerde İncirlik'te gerçekleştirdiği eğitimlere ilişkin bir soru üzerine 15-17 Nisan tarihlerinde hava sahamızda F-16'larımız eşliğinde Amerika'ya ait B-1B savaş uçaklarıyla havada yakıt ikmali ve müşterek taarruz kontrol eğitimleri gerçekleştirmiştir ifadelerine yer vererek şöyle devam etti. Amerikan uçakları 17 Nisan tarihinde ülkemizden ayrıldılar. Bahse konu eğitimler, ikili anlaşmalar ve müttefiklik kapsamında yılda birkaç kez yapılan eğitimlerdir ve icra edilen eğitimde çok daha önceden planlanmış olup son dönemde bölgemizde meydana gelen gelişmelerle bir ilgisi bulunmamaktadır ifadelerine yer verildi.